Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda kafamızı suya batırma challenge yapacağız. Hani arkada annem sorular soracak. Birazdan babam gelecek ve e, kafamızı suya batıracak <laughs> sorulara göre.
Hello motherfucker.
<laughs> Hadi o zaman videoya başlayalım.
Evet, babamızı araya alalım.
Ay çok heyecanlı. <laughs>
Ee, evet, şimdi ilk sorumuz geliyor.
Ay çok heyecanlı.
Baba ikimizin de kafasını batırabilirsin.
Ee, hangisi daha sakar? <laughs> İkisi de mi? <laughs> Kim daha dağınık? <laughs> Evet, doğru söyledi.
Hayır ya, o daha da
Hangisi daha çok para harcıyor? <laughs> Lale boğulacak.
Öldürsene bu.
Kim daha çok icatçı? İcat eder. Kendinize gelin. <laughs> Nefes alın çocuklar.
Daha sıkıntı yok.
Su yuttum su. Oh.
Hangisi daha çok uyuyor?
Ay. Ayıtmak için soktu suyu.
Hangisi daha sevecen?
Tamam ben ben
Evet.
Ben böyle olmaz ki ya.
Ah kulağım doldu.
Hangisi daha kavgacı? <laughs> Doğru söyledi.
Ay su yuttum.
Evet.
Kesin bana geliyor.
Hangisi daha agresif? <laughs> Yavaş yavaş. Lale boğulacak şimdi.
Yarabbim şükür rahatladım yemin ederim. Ay.
Hangisi annesine daha düşkün? Evet. Evet, doğru bildi. Oğlum.
Oğlum.
Aynen.
Vay.
Hangisi daha şımarık?
Bay bay.
İkisi de yalan. Boğulmadan bu videoyu bitirebilirsek.
<laughs> Keserim. Burnum mu aktı?
Evet.
Zaten bir şey geliyor diye. <laughs>
<laughs>
Tamam tamam.
Hangisi daha umursamaz?
Kesin ben.
<laughs> Evet. Gerçekten de. Evet, Lale'nin o huyunu seviyorum.
Ay seni ısırırım.
Hangisi daha zeki? İkisi de yavaş.
Nefesinizi tutun bari suya gitmeden önce, yoksa...
Suya gidenler gelmeyecek yoksa.
Aynen. <laughs> Kim daha obur? Obur olan hangisi?
E ben de
<laughs>
Aşk olsun, aşk olsun.
kaplumbağanın aslında.
Bunu işaretlemen lazım.
Hangisi telefonla daha çok uğraşıyor? Ya yavaş yavaş. <laughs> Çocukları öldürecek şimdi.
Hello.
Bir şampuan getir de hafif hazır şeyken.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Aynen. Kim daha çok söz dinler?
Ya baba ya onun neresi dinliyor be? Bak başına buyruk. Ay.
Demek ki ona göre o daha çok söz dinliyor.
Ay onun sözünü dinliyorsa benim. <coughs>
Hangisi daha pasaklı? <laughs> Yavaş. <laughs> Çocuğu boğacan. Hangisi daha inatçı? Hangisi daha fedakar?
Allahu Ekber.
İkisi de.
Ne yapıyorsun abla?
Hangisi daha zorba? <laughs> Ha, iyi de artık kafasını batırdı çıkar.
Okula.
<laughs> Tamam. Sorularım bitti.
Arkadaşlar.
Şabancığım sen böyle gelebilirsin.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. <laughs>